Evet arkadaşlar, geldik sıfırdan İngilizce serimizin 5. videosuna. Bu videoda karşımızda çok güzel bir yardımcı var. Onun adı will. Neymiş? Will. Bu kadar. Will ne biliyor musunuz? Will arkadaşlar, ben yapacağım, ben gideceğim, ben geleceğim, seni göreceğim. İleride. Şimdi değil, geçmişte değil, şu anda değil. Sonra ileride yapacağım, gelecekte. Yani will kendisinden sonra gelen mekmaklıya ecek acak anlamı katıyor. Mesela work çalışmak demek. Will work çalışacak. Okay? Will bir yardımcıdır. O yüzden cümledeki pozisyonunu şimdiden kafamızda tutalım. I, you, we, they, he, she, it. Sonra will, sonra da bir mekmaklı. Ama will'den sonra gelen mekmaklıya sakın ha sakın ing'ymiş, s takısıymış, öyleymiş, ikinciymiş, üçüncü haliymiş sakın ha. Will kendisinden sonra mekmaklı ifadesini yalın halde ister. Yani go ise go koyacaksın. Run ise run koyacaksın. Work ise work. Finish ise finish. End ise end. İşte bla bla bla. Okay? Will'in böyle bir özelliği var arkadaşlar. Şimdi will dedik, gelecekten bahseder. Mesela diyeceğim ki ben gideceğim. Ben yeter artık, Allah sizin hepinizin belasını versin. Beni bıktırdınız. Ben gideceğim. I will go. I will go. Gideceğim lan ben. Yeter lan. Allah hepinizin belasını versin. Bıktırdınız beni. I will go. Okay? Mesela bu cümleyi olumsuz yapalım. Nasıl yapıyorduk biz olumsuz? Yardımcıya not eki getiriyorduk değil mi? Yani ne olacak bizim cümlemiz? Aynen öyle. I will not go. Gitmiyorum ulan. Gitmiyorum. Kene gibi yapışacağım lan ensene. I will not go. Gitmeyeceğim. Peki bir de soru soralım. Patrona diyorsun mesela, ya patron ben gidecek miyim? Ben gidecek miyim patron? Diyeceğim. Hüzünlü bir sahne yaşayacağım. Ne yapıyordum ben soru yaparken? Yardımcımı cümlenin başına alıyordum. Switch, swap, hemen karıştır, değiştir. Yani aynen öyle güzel kardeşim. Will I go? Ben gidecek miyim patron? Patron. Will I go? Gidecek miyim ben? Ha? Çılgın herif. Lanet olası, beni sakın gönderme. Okey? Mesela örneklerimizi değiştirelim. Diyelim ki ben seni bulacağım. Ne diyorum? Ben seni bulacağım.
I will bulmak find you. I will find you. Vallahi de seni bulacağım, billahi de seni bulacağım. O her videoya dislike atan. I will find you. Seni gidi dil kursçusu. Lanet herif. Kokuşmuş domuz pirzolası. Tam bir dil kursçusun. Okay? And I will find you. Ve seni bulacağım. O da diyor ki sen beni bulmayacaksın. Hadi bakalım nasıl diyor? You will not find me. You will not find me. Beni bulmayacaksın pislik diyor. Ben de diyorum ki sen beni bulacak mısın? Ha? Sen beni bulacak mısın peki? Ne yapacağım? Yardımcıyı hemen başa alıyorum. Will you find me? Sen bulacak mısın beni? Ha? Hadi bul. Hadi lan gel bul. Will you find me? Ha? Come on man. Come on homie. Find me out. Come on. Bu kadar. Değiştirelim örneği. Sil, temizle. Temizle. Arabaya bindin. Gidiyorsun. Çok güzel bir yol. Böyle uzun, ince değil ama kalın bir yol. 5 şerit. Altında E39 var, tamam mı? O beygirin hepsini vücudunda böyle damarlarında hissediyorsun o beygirleri, tamam mı? Böyle gaza basıyorsun böyle. Bir baktın karşıda çok güzel bir gacı ablamız, kardeşimizin arabası bozulmuş. Arabası da çok güzel. E ne yapacaksın? Bir insan evladı olarak kardeşine yardımcı olacaksın. Arabayı durdurdun. Böyle sıcak bir gün, anladın mı? Beyaz atletin var, elinde tespihin, kılların fışramış, çıkmış buradan. Öyle terli terli iniyorsun, yürüyorsun altına doğru. Diyorsun bebeğim problem ne? O da diyor işte araba bozuldu arkadaş, gitmiyor yani diyor. Bakıyorsun falan, halledebileceğin bir şey. Diyorsun ki ben bunu tamir edeceğim. Relax. Chill out. Okay? Chill. Ben bunu tamir edeceğim. Nasıl diyorsun? I will fix this. I will fix this. Okay. Hani tamir edeceğim ben bunu, sıkıntı yok. Senin adın ne bu arada? I will fix this. Okay? I will fix this. Ben bunu tamir edeceğim. Okay? That's all. Kız da arabada duran arkadaşına ne diyor? Aa, o tamir edecek sağ olsun, çok teşekkür ederiz amcacığım. Ne diyor? O he will fix it. Vallahi tamir edecek ya, Allah razı olsun ya. Okay? Arkadaşı da soruyor içeriden. Tamir edecek mi? Will he fix it? Tamir edecek mi ya? Aa, çok iyi ya. Great. İşte will böyle kolay, böyle kullanışlı, böyle can dostu bir yardımcıdır. Şimdi hemen şeyler gelir. Şimdi bilmiş gramer nazi tayfası.
I am going to da var. Be going to da kullanıyoruz. Biz bize öyle öğretildi. Sen onları anlatmadın bile anla.
Hadi kardeşim be.
Git işine. Yürü be abi. Bizi de kurtar, sen de kurtul kardeşim. Git atla bir 7. 8. kattan bir atla ya. Atla da bir böbreklerine kadar bir kaybol ortalıktan ya. Yapma ya. I am going to'ymuş. Beyefendi şey, Polonya düşesi. Anladın mı? Polonya kontu. Babası Lord zaten beyefendi. Tabii tabii. İngiltere'de o Lord babası, tımarlı sipahi arkadaşın babası. O yüzden Lord oğlu gibi konuşmak istiyor. Yani benim babam Lord lan. Benim babam feodal rejimin en büyük lordlarından, öyle bir kontuz yani. Anladın mı? Neymiş? I'm gonna see it. Yes, she's gonna come. Alright, yeah, I was gonna come but I couldn't. Böyle konuşmak istiyor manyak. Ama bilmiyor ki. Önce bunu öğrenmesi gerek. Önce bunu öğreneceğiz. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda ganalara, manalara, vanalara bakacağız. Emeklemeden koşamazsın. Önce Will'le bir konuşmaya çalış. Gideceğim, geleceğim, yapacağım, edeceğim, yiyeceğim, içeceğim. Önce bunları söyle. Basit başla. Yani bir bebek gibisin şu anda, anladın mı? Bir bebeğe ilk kelime söylettirilmeye çalışırken ne öğretilir? Anne ya da baba, dede, nine. Hiç çocuğa işte hadi bakalım yavrucuğum, sonunu düşünen kahraman olamaz de. Öyle bir şey yok. Çocuk nasıl desin onu? İşte sen de şu anda ganaları, manaları, vanaları karıştırma kardeşim. Şununla bir konuş. Bir emekle. Yürümeye çalış. Hata yap, düş kalk. İlerleyen zamanlarda artık bir şeyler konuşabildiğin vakit dersin ki tamam, ben derdimi anlatabiliyorum. Şimdi için cılkını çıkaracağım. Ve İngilizceme İngilizce katacağım. Uuu, high advanced bir olacağım de. O zaman git vanaları ganaları, zaten videosu var ki yine bu seride de yapacağım ama şu anda değil. Burası Will'in yanı, ganalın mananın hiç alakası yok. Gana mana buraya gelmez kardeşim. Onu bir dur sen orada. Gana karışık bir konu. Going to be going to karışık karmaşık bir konu. Adamın beynini yakar şu anda. Bırak adam şununla bir konuşsun 2-3 kelam. İlerleyen dönemlerde yaklaşık 20. veya 25. videoda o sıralarda zaten be going to'yu da anlatacağım. Okay? Chill out and watch FK Language.